Herkese merhaba, ben Melisa Yücel. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Fransızcadaki en fait, au fait ve en effet arasındaki farkları inceleyeceğiz. Birbirlerine biraz benzedikleri için bu ifadeler bazen karıştırılabiliyor ama bu videodan sonra umuyorum ki hiç karıştırmayacaksınız. O zaman hazırsanız dersimize geçelim. Öncelikle en fait ile başlayalım. En fait bir şeyi açıklamak, düzeltmek ya da beklenenden farklı bir gerçeği belirtmek için kullanılıyor. Türkçe'ye aslında şeklinde çevirebiliriz. Birkaç tane örneğe bakalım beraber. En fait, il ne veut pas changer de travail. Il est très satisfait de sa situation actuelle. Aslında iş değiştirmek istemiyor. Mevcut durumundan çok memnun. En fait, aslında, il ne veut pas, istemiyor, changer, değiştirmek, de travail, iş. Il est très satisfait, çok memnun, de sa situation actuelle, mevcut durumundan. Başka bir örneğe bakalım. En fait, je ne voulais pas vraiment y aller. J'ai juste accepté par politesse. Aslında oraya gerçekten gitmek istemiyordum. Sadece nezaketen kabul ettim. En fait, aslında, je ne voulais pas, istemiyordum. Vraiment, gerçekten, y aller, oraya gitmek. J'ai juste accepté, sadece kabul ettim. Par politesse, nezaketen. Burada da yine aslında diyerek bir açıklama yaptık. Son bir örneğe daha bakalım. On m'avait dit que c'était un bon restaurant, mais en fait, la nourriture n'était pas très bonne. Bana iyi bir restoran olduğu söylenmişti veya bana buranın iyi bir restoran olduğu söylenmişti ama yemekler pek de iyi değildi. On m'avait dit, bana söylenmişti, que c'était un bon restaurant, iyi bir restoran olduğu, mais ama en fait aslında la nourriture besin anlamına da geliyor. Bu bağlamda yemekler şeklinde çeviriyoruz. N'était pas très bonne. Çok iyi değildi, pek iyi değildi. Bu örnekte de mesela en fait beklenenden farklı bir gerçeği belirtmek için kullanıldı. Yine Türkçe'ye aslında şeklinde çevirdik. Bu arada telaffuz konusunda da bir uyarı yapmak istiyorum. Çünkü bazen en fait şeklinde söylendiğini de duyabiliyoruz öğrencilerden. Ama mutlaka sondaki t'yi telaffuz ediyoruz. En fait şeklinde söylüyoruz. En derken de orada bir nazal sesimiz var. Ona da dikkat edelim. An veya en demiyoruz kesinlikle. En diyoruz. En fait. Şimdi de au fait'e bir bakalım. Burada da yine fait şeklinde telaffuz ediyoruz. Yani sondaki t okunuyor. İstisna gibi de düşünebilirsiniz. En fait, au fait şeklinde telaffuz ediyoruz ifadelerimizi. Au fait bu arada anlamına geliyor. Yani bir konuyu değiştirmek için, hatırlatma yapmak için veya başka bir konuya dikkat çekmek için kullanabiliyoruz. Örneklerimize bakalım hemen. Au fait, n'oublie pas que nous avons une réunion demain matin. Bu arada yarın sabah bir toplantımız olduğunu unutma. Au fait, bu arada, n'oublie pas, Unutma que nous avons, bizim var, une réunion, bir toplantımız, demain, yarın, matin, sabah. Gördüğünüz gibi bu cümlede bu arada derken au fait kullandık. Başka bir örnek vereyim. Au fait, j'ai croisé ton frère aujourd'hui au centre commercial. Bu arada bugün alışveriş merkezinde erkek kardeşine rastladım. Au fait, bu arada, j'ai croisé, rastladım, ton frère, erkek kardeşine, aujourd'hui, bugün, au centre commercial, alışveriş merkezinde. Son bir örneğe bakalım. Au fait, avez-vous reçu l'email que je vous ai envoyé? Bu arada size gönderdiğim e-maili aldınız mı? Au fait, bu arada, avez-vous reçu, aldınız mı? L'email, e-mail, e-posta, que je vous ai envoyé, size gönderdiğim. Evet, artık au fait'in de ne anlama geldiğini biliyoruz. Şimdi de en effet'ye geçelim. Bu sefer sondaki t'yi duymuyoruz. En effet şeklinde telaffuz ediliyor. En effet diğerlerine göre daha resmi ve daha çok yazı dilinde kullanılan bir ifade. Yine de tabii ki önemli bir ifade ve bilmemiz gerekiyor. Örneğin DELF sınavlarının yazma bölümlerinde çok fazla işinize yarayabilir. Peki ne anlama geliyor tam olarak? Şöyle söyleyebilirim. En effet'nin birden fazla Türkçe karşılığı olabiliyor. Gerçekten de, nitekim, hakikaten, kesinlikle veya çünkü gibi çevrilebiliyor mesela. Bağlama göre çevirisi de değişebiliyor. Şimdi kullanımlarına tek tek bir bakalım. Öncelikle birinin söylediği bir şeyi doğrulamak için kullanabiliriz. Örneğin birisi dedi ki il fait très froid aujourd'hui. Bugün hava çok soğuk. Biz de cevap olarak oui, en effet diyebiliriz. Evet, hakikaten de öyle. Evet, gerçekten de öyle gibi. Veya birisi bize şöyle soruyor diyelim. Il parle vraiment sept langues? Gerçekten 7 dil mi konuşuyor? Oui, en effet diye cevap verdiğimiz zaman evet gerçekten de öyle demiş oluyoruz. Onun dışında bu ifadeyi bir olayın veya bir durumun sebebini belirtirken de kullanabiliyoruz. İşte bu durumda mesela Türkçe'ye çünkü şeklinde de çevrilebiliyor. Örneğin elle n'est pas venue à la fête. En effet, elle est tombée malade la veille. Partiye gelmedi çünkü bir gün öncesinde hastalandı veya hastalanmış şeklinde de çevirebiliriz. Elle n'est pas venue, gelmedi. À la fête, partiye. En effet, çünkü burada bir sebep belirtiyoruz. Elle est tombée malade, hasta oldu. La veille, bir önceki gün, bir gün öncesinde. Bir örnek daha vereyim. Il est parti plus tôt que prévu. En effet, il avait un rendez-vous urgent. Beklenenden daha erken çıktı çünkü acil bir randevusu vardı. Il est parti, çıktı, plus tôt, daha erken, que prévu, beklenenden. En effet, çünkü il avait un rendez-vous, bir randevusu vardı, urgent, acil. En effet'yi önceden söylenen bir fikri güçlendirmek için de kullanabiliyoruz. Yani nitekim gibi de düşünebilirsiniz. Örneğin, ce film est très populaire. En effet, il attire des millions de spectateurs. Bu film çok popüler. Nitekim milyonlarca izleyiciyi kendine çekiyor. Ce film, bu film, est très populaire.
Çok popüler. En effet, nitekim, il attire, kendine çekiyor, des millions de spectateurs, milyonlarca izleyiciyi. Gördüğünüz gibi bu cümlede en effet sayesinde argümanımızı kuvvetlendirmiş olduk. Bir tane de C1, C2 seviyesinde kullanılabilecek, yani mesela DALF sınavında kullanabilecek bir örnek vereyim. Les inégalités sociales demeurent un problème majeur dans nos sociétés. En effet, malgré les progrès réalisés, de nombreux individus n'ont toujours pas accès à des services de base comme l'éducation et la santé. Bu cümlede de mesela en effet'yi bir önceki cümlede söylemiş olduğumuz fikrimizi kuvvetlendirmek için kullandık. Bu dediğim gibi C1, C2 seviyesinde bir cümle. DALF sınavında mesela böyle bir cümleyle karşılaşabilirsiniz veya sizin böyle bir cümle kurmanız gerekebilir. O yüzden bu tarz bir örnek de vermek istedim. Evet, böylece en effet'nin de hangi durumlarda kullanıldığını öğrenmiş olduk. Umuyorum ki bu videodan sonra artık en fait, au fait ve en effet karışmayacak. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Diğer videolardan haberdar olmak isterseniz de zil butonunu aktive edebilirsiniz. Bu arada benim ders anlatımımla sıfırdan Fransızca öğrenmek isterseniz veya Fransızcanızı ilerletmek isterseniz de eğitim setlerime göz atabilirsiniz. Setlerin linkini de ben zaten açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Setlerde tüm temel konuları detaylı ve sıralı bir şekilde anlatıyorum. Ayrıca setlerin içerisinde öğrendiklerinizi pratik edebilmeniz için alıştırmalar da oluyor. Bu konuyla ilgili veya başka herhangi bir konuyla ilgili bir sorunuz olursa da bana her zaman sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. À bientôt!